Söylemek istiyorum. Rivayete göre Hazreti Ayşe bir gün evde otururken Yahudi bir kadın geliyor. Diyor Hazreti Ayşe'ye ki ey Ayşe, kabir azabı var, Allah'a sığın. Hazreti Ayşe de diyor ki neymiş o, nasıl bir şey bu? Diyor ki inanmıyorsan Resulullah'a sor. Bir süre sonra Peygamberimiz gelince ona soruyor. Hazreti Ayşe diyor ki bir Yahudi kadın geldi. Kabir azabı diye bir şey varmış dedi. Nedir bu? E doğru dedi diyor. Hazreti Ayşe de diyor ki ondan sonra Peygamberimiz namaz kılarken kabir azabından sığınmadığını hiç görmedim. Hep ondan sonra kabir azabından Allah'a sığındığını namazlarından sonra duyar oldu. Şimdi bu masum bir rivayet. Ne varmış bunda denebilir. Bunda çok şey var. Biz dinimizi Yahudi bir kadından öğrenmek durumunda değiliz.
Hem de peygamber.
Hazreti Peygamber'in evine Yahudi bir kadının bir şeyler öğrettiğini kabul edemeyiz. Hazreti Peygamber nasıl olur da eşine bundan yıllarca söz etmiş olmaz? Hazreti Peygamber nasıl olur da bu kadar önemli bir konuyu evindeki insanlarla paylaşmış olamaz? Ya da Hazreti Peygamber nasıl olur da Yahudi bir kadının hatırlatmasına kadar kabir azabından Allah'a sığınmamak gibi bir işlemi hayatında pratize eder? Biz birilerinden bir şey öğrenmeye alıştırıldık.
Evet.
Yahudi bir kadın gelecek Peygamberimizin evinde, Peygamberimizin evine bir şeyler öğretecek. Biz buna inanamayız.
Evet.
Bu itibarla rivayetler ya böyle bir Yahudi e, şeyiyle, nite, bir parmağıyla ilişkilendiriliyor.
Parmağı.
Çünkü bir vadide yolculuk yaparken bir Yahudinin mezarına yasla, e, rastladığını rivayetlerde görüyoruz. İşte Yahudi bir kadının mezarına gittiğini, oradan kabir azabına dair sesler duyduğunu filan duyuyoruz filan. Böyle bir Yahudi kelimeleri sıkça kullanılıyor bu şeylerde. En çok kullanılanlardan biri de Peygamberimizin bir mezara gidip işte onlara selam verdiği, onların da selamı aldığına dair rivayetler var. Ben bu rivayetin sihatiyle ilgili hiçbir şey demiyorum. Ama bu rivayeti şöyle yorumlamak mümkündür diye düşünüyorum. Birine selam vermek demek, ona rahmet dilemek demektir. Onun esenlik bulması için niyazda bulunmak demektir. Onun orada bir şeyi duyması ve ondan cevap almasını beklemek demek değildir. Ve ma ente bi musmi'in men fil kubur ayetine rağmen
O kadar. İnneke la tusmul mevta.
ölülere bir şey duyuramazsın, kabirlerdekilere bir şey işittiremezsin ayetiyle taban tabana zıt olan böyle bir rivayeti bir hayatın vazgeçilmez delili gibi sunmak yeniden düşünmeye değecek kadar önemli arızalar içermektedir.